Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Fenerbahçelilerde transfer hamlesi. Fenerbahçe stoper arayışlarını sürdürüyor. Bu doğrultuda Sarı Kanarya eski futbolcusu Tolgay Arslan'ın takım arkadaşı Rodrigo Becao'yu gözüne dikti. Yönetim 26 yaşındaki stoperin fiyatını sordu. Udinese'de top koşturan ve 1.91'lik boyuyla dikkat çeken futbolcu için Sarı Lacivertliler Attila Szalai'nin yerine durumuna göre hareket edecek. Fenerbahçe, Szalai takımdan ayrıldığı takdirde Rodrigo Becao için devreye girerek resmi teklifte bulunacak. İtalya Serie A ekibiyle 101 maça çıkan Brezilyalı stoperin Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Becao daha önce Bahia ve CSKA Moskova formalarını terletti.